Burdurlu İsmail Çavuş 8 sene sonra, yani İsmail Çavuş eşini, 3 tane çocuğunu evde bırakıyor ve Çanakkale'de savaşlar başlayınca Çanakkale'ye geliyor İsmail Çavuş. Efendim, savaşın en böyle cıvcıvlı zamanı diyelim, en kanlı bir zamanında İsmail Çavuş'un şehitlik haberi, şehitlik ilmi haberi geliyor köye. Kadıncağız 3 çocuğuyla kalıyor. Bu sefer alıyor çocuklarını Antalya'ya çalışmaya gidiyor. Orada Antalya'da iki çocuğu şehit düşüyor, iki çocuğu rahmetli oluyor. Tekrar köyüne dönüyor. Kıt kanaat geçinmeye başlıyorlar. Halbuki İsmail Çavuş şehit olmamıştır. Yanlış gelmiştir haber. 8 sene sonra köyüne döner. 8 sene sonra köyüne döner, tanıyan olmaz. Ve köy odasına yerleşir. Her akşam da misafire yemek çıkar. O yemek çıkan ev misafiri alır, ağırlar. Evet, bir akşam da yemek sırası İsmail Çavuş'un hanımındadır. Adı da hanımdır zaten. İsmail Çavuş'un eşinin adı da hanımdır. Ve İsmail Çavuş kapıya gider. İçeride hanım annemiz içeridedir. Şeyden seslenir. Dışarıdan der ki, kardeşler, ben dedi bu köyden bir İsmail Çavuş vardır ya. He evet, ben onun arkadaşıyım. Ben onun işte eşinden, çocuklarından haber almak istiyorum. Kendini tanıtmıyor. Acaba ne oldu, ne kaldı? İçeriden hanım annemiz der ki, onun iki çocuğu Antalya'da rahmetli oldu. Ben tekrar buraya döndüm. Efendim, bir çocuğuyla beraber burada yaşıyorum. Ben onun hanımıyım, eşiyim. Ben bütün İsmail'imi hep bekledim der ve ağlamaya başlar. Efendim derken ağlar ağlar bu sefer İsmail Çavuş zar zor dışarıda hanım der, hanım ben İsmail Çavuş'um der, ben İsmail Çavuş'um der ve burada yıllar sonra hasretlik giderilir. Yani hadise böyle değerli kardeşlerim. Bunlar bu şekilde yaşamlarını sürdürdüler. Ha analarımız, bakın bu çok önemli. Yani cephede dedelerimiz savaştı. İyi güzel de o cepheye onları hazırlayıp gönderen kim? O fedakarlar, o kahramanlar cephe gerisindeki analarımızdır. Esas elleri öpülesici analarımızdır. Efendim onlar o analarımız çocuklarını cepheye gönderirken şuna inanın, aynen şöyle söylüyorlardı. Bakın, oğul, sen giderken ardından baktığım oğul, seni gözledim. Doğduğundan beri yaptığım gibi seni izledim. Yüzüne çarparsa eğer yel, yüreğim ürperir oğul. Ayağına taş değerse bağrım yanar oğul. Kıyamadım gülü ellemene, dikeni vardır diye. Evet, Canımdan can, kanımdan kan oğul ama bugün git oğul, yoluna git. Şu İslam toprağı gavur alacaksa, ezanların susacaksa, el kemendini boynuna atacaksa, çiğnenecekse şehit atanın mezarı, git oğul git. Bilesin ki Resul önündedir. Bilesin ki melekler ardındadır. Bilesin ki dualarım semadadır. Bilesin ki yolun Allah'adır. Düşte gördüm oğul, bize artık vuslat mahşerden sonrayadır. Düşte gördüm oğul, bize artık vuslat mahşerden sonrayadır. Böyle gönderiyor ana ve biliyorsunuz saçını da kınalayıp gönderiyor. Efendim, evet, kınalı kuzu saçını da kınalayıp gönderiyor. Bakın Yozgat'ın Sorgun ilçesinin Yerlitaş köyünde Hüseyin Ağa, efendim köyün varlıklı bir beyi, bir ağası ve Selvi Ana. Bunlar varlıklı bir aile. Üç oğul Hasan, İsmail ve Mustafa. Çanakkale'de savaşlar başladığı zaman Selvi Ana üçünün de saçını kınalar ve Çanakkale'ye gönderir. Onlar Anafartalar bölgesine geldiği zaman üç kardeş ayrı ayrı bölüklere düşerler. Hasan'ın düştüğü bölük komutanı Yüzbaşı Sırrı Bey'dir. Yeni gelen askerleri sıraya dizer ve onlarla şakalaşır, moral vermek ister onlara. Nereli olduklarını ve isimlerini sorar, ne iş yaptıklarını sorar. Derken askerin birinin önüne geldiğinde bakar ki saçının bir tarafı tamamen kınalı. Şuna bir takılayım diyor. Oğlum diyor, nerelisin? Yozgatlıyım komutanım. Senin adın ne? Hasan. Yavrum diyor, hiç erkek adam saçını kınalar mı? Benim bildiğim diyor saçına bayanlar kına yapar. Sen neden kınaladın? Hasan utanıyor, sıkılıyor. Vallahi komutanım diyor, şimdi gelirken anam kınaladı. Neden kınaladığını da bilmiyorum. O zaman anana bir mektup yaz ve sor neden saçını kınaladın. Hasan anasına mektup yazıyor. Diyor ki anacığım, komutanım sordu saçını neden kınaladın? Cevap veremedim, utandım. Sen şimdi benim saçımı neden kınaladığını anlatan bir mektup yaz, ben de komutanıma söyleyeyim. Mektup gönderiyor. Bir müddet sonra Selvi Ana'dan mektup geliyor. Hasan mektubu okuyor fakat komutan da okuyamıyor, ayrılmışlar. Anafartalar bölgesine girdiği bir savaşta Hasan ağır yaralanıyor. Sahra Hastanesi'ne tedaviye getiriliyor. Şimdi bakın değerli dostlar, özellikle Sahra Hastanelerine tedaviye getirilen ve orada şehit olan askerlerin ceplerinde bulunan eşyalar alınıyor, görevli komutana imza karşılığında teslim ediliyor. Hasan da Sahra Hastanesi'ne getirildi ama tedavi sırasını beklerken şehit düştü. Cebindeki eşyalar alındı, komutana teslim edildi. O eşyaların arasında katlanmış mektup dikkatini çekti. Defnedecekler Hasan'ı, defnetmeden önce mektubu okuyor. Bakın Selvi Ana ne yazmış? Zabiti, komutanı kınalı kuzuma sormuş. Neden saçını kınaladın? Yavrum, zabitine söyle. Bizim köyde kurbanlık ayrılan koyunlar, koçlar kınalanır, Allah'a kurban olsunlar. Gelin kızlara kına yapılır, eşlerine, evlerine kurban olsunlar.
Askere giden koç yiğitlere kına yakılır, vatana kurban olsunlar. Ben de seni vatana kurban adadım, onun için saçını kınalamıştım. Allah seni İsmail Peygamberi yolundan ayırmasın. Melekler şimdiden seni rahmetle anacaktır. Gözlerinden öperim anan Selvi. Bunu okuyunca kimde can kalır? Tabii efendim. Kimde can kalır? Ama esas oradaki arkadaşlarını daha çok duygulandıran Hasan mektup geldiği zaman mektubu okuyor, içine doğuyor. Yani anam beni buraya kurban göndermiş, ben burada şehit olacağım efendim diye ve komutanına hitaben 4 sıralık bir şiir yazıyor, anasının mektubunun altına ekliyor. Bakın Hasan ne yazmış? Anam yakmış kınayı adak diye. Ben bu vatan için kurban doğmuşum. Anamdan Allah'a son bir hediye. Kumandanım ben İsmail doğmuşum. Kumandanım ben İsmail doğmuşum. Biliyorsunuz, anlatmaya gerek yok. İşte kınalı kuzular böyle. Bu kınalı kuzular bu Çanakkale'nin geçilmezliğini kanlarıyla canlarıyla ispat ettiler. Bir kınalı Hasan'ımız daha var. O da Balıkesirli. O efendim onun üzerine de durun. Bak oradaki anamızın özellikle o kınalı 17 yaşındaki Hasan'ı gönderirken nasıl neler söylüyor. Efendim Adile anamız eşi Çanakkale'de şehit düşer. 17 yaşındaki oğlu Hasan'la yaşamlarını devam ederler. Hasan bir bakkalda çalışır. Aldığı 3-5 kuruşla geçimlerini sağlarlar. Bir gün Hasan bakkalı açar. Bakkalın karşı yamacında bir binanın önünde gençler toplanmışlar. Efendim davullar çalıyor, onbaşılar, çavuşlar yüksek bir yerlere çıkmış bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Hasan merak etti. Bakkalı, dükkanı kapattı. Doğru o gençlerin yanına. Neden toplandınız buraya? Burası neresidir? Burası askerlik şubesi. Biz Çanakkale savaşlarına gönüllü katılmak üzere buraya yazılmaya geldik. Sırası geleni yazıyorlar, salona girip asker elbiselerini giydiriyorlar. Hasan da gayri ihtiyari sıraya girdi. Sırası geldi, yazıldı. Asker elbiselerini giydi. Bu şekilde yeni yazılan bir grup asker, önde davullar, arkada onlar Balıkesir'in sokak ve caddelerini dolaşmaya başladılar. Analar bacılar kapıların önüne çıktılar, merakla gelmelerini bekliyorlar ve şöyle düşünüyorlar. Şimdi kimin oğlu gidecek, şehitlik haberi gelecek. Kimin eşi gazi olarak dönecek veya hiç haber alamayacağız. Derken bu yeni asker grubu birkaç sokak ve caddeden sonra Hasanların yani Adile Ana'nın evinin bulunduğu sokağa sapıyor. Biraz sonra davulun arkasından asker elbisesi giymiş bir genç fırlıyor, Adile Ana'nın önünde dikiliyor. Bakıyor ki oğlu Hasan, oğlum Hasan sen de mi? Ana dayanamadım. Ben de gideceğim. Babamın şehit olduğu yerde savaşacağım. Babamın öcünü alacağım. Peki oğlum ne yapalım? Allah selamet versin diyor ve sesleniyor komşulara. Komşular çabuk kına getirin. Kına yetiştirin. Koç oğlumu vatana kurban gönderiyorum, kınasını yakalım. Kına geliyor, Yalnız o tabii saçına değil. Oğlum şu tetik parmağını uzat diyor. Tetik parmağını kınayı yakıyor, bağlıyor. Düşmana tetiği çekerken bizi hatırlarsın diyor. Ve bekle oğlum diyor. Adile Ana içeriye giriyor. Çeyiz sandığını açıyor. Çeyiz sandığından gelinlik duvağını çıkarıyor. Geliyor, Hasan yavrum, bu duvağı baban yüzünden açmıştı. Sen şimdi bu duvağı al, babanın mezarını bul ve üzerine ört. Anam seni hep bekledi ve bekleyecek de diyor. Hasan duvağı alıyor, fesinin etrafına sarık gibi sarıyor ve anasının elini öpüyor, helallik alıyor. Bakın Adile Ana'ya ne diyor? Oğlum, senin için uykusuz geçen gecelerim sana helal olsun. Verdiğim ak sütler helal olsun ama düşmana sırtını dönersen hepsi haram olsun. Şehit olursan toprak beğensin, dönüp gelirsen köy halkı beğensin diyor. İşte Hasan da yine anasının elini öpüyor. Anacığım ver şu elini öpeyim. Bu sözlerini gönül tarlama yazdım. Eğer şehit olursan beni Çanakkale topraklarında ara diyor. Ve ayrılıyor. Anafartalar bölgesinde Hasan savaşa dahil oluyor. Aradan bir veya 1,5 aylık bir zaman geçiyor. Postacı kırmızı damgalı bir zarfla Adile Ana'ya geliyor. Kırmızı damgalı zarfı görünce Adile Ana yüreğine korku düşüyor. Anladım postacı diyor, anladım. Eşimin de şehitlik haberi böyle kırmızı damgalı bir zarfla gelmişti. Sen, ben okuma yazma bilmiyorum, sen aç da oku. Postacı mektubu açıyor. Mektupta bakın ne yazıyor. Anne diye başlıyor mektup. Anne, ben oğlun Hasan'ın bölük komutanıyım. Biz burada şehitleri toplu olarak gömeriz. Babasının kabrini bulmak mümkün olmadı. Ama vasiyeti üzerine gelinliğini kendi ellerimle üzerine duvağını örttüm ve yine arkadaşlarla beraber toplu olarak gömdüm. Allah rahmet eylesin, ruhu şad olsun. Allah sana sabırlıklar versin, ben de senin bir oğlun sayılırım diyor. Şimdi bakın Adile Ana'ya. Feryat yok, bağırmak çağırmak yok. 3 defa elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Oğlumuz bizi utandırmadı. Şehit oldu. İşte bu anaların gönderdiği çocuklar Çanakkale'nin geçilmezliğini ne yapmış oldular? İspat etmiş oldular. Efendim. Efendim sıkılma var mı efendim? Bir iki hatırayla bitireceğim. Evet. Bakın hep şeyden beri, hep deminden beri hocalarım da Çanakkale ruhundan bahsettiler. Çanakkale ruhu, Çanakkale ruhu. Evet, Çanakkale ruhu. Nedir Çanakkale ruhu? Bir defa vatan, millet, bayrak sevgisidir. İmandır, inançtır. Ölürsem şehit, kalırsam gazidir. Ondan sonra Çanakkale Savaşı'na katılan dedelerimizin birbirlerine karşı olan saygıları, sevgileridir. Birbirlerine karşı olan haklarını gözetmesidir. Aldıkları borçları ödemesidir. Bütün bu saydıklarımız Çanakkale ruhunu meydana getiren düşüncelerdir, olgulardır. İşte bakın Çanakkale'nin Lapseki ilçesi vardı. Belki duyarsınız Lapseki ilçesi. Lapseki ilçesinin Beybaş köyünden Halil ve Mustafa Onbaşı, iki arkadaş. Bunlar Çanakkale'de savaşa katılırlar.
Halil ağır yaralanır ve sargı yerine tedaviye getirilir. Tedavi sırasını beklerken yanında komutan vardır. Kolunu çekmeye başlar. Bir şeyler söylemek ister. Söyle oğlum, ne diyeceksin diyor. Yavaş bir sesle, komutanım ben köylü Mustafa Onbaşı'dan bir mecit borç aldıydım. Ama ben şimdi şehit olacağım. Mustafa Onbaşı'yı görüp de borcumu ödeyemedim, ne olur? Mustafa Onbaşı'yı bulun, söyleyin bana hakkını helal etsin. Şimdi komutan moral vermek için diyor, oğlum sen yaşayacaksın, iyileşeceksin, borcunu da ödersin, kendin de söylersin. Biraz sonra gene komutanım diyor, ne olur? Ben kendimi biliyorum. Mustafa Onbaşı'yı bulun, söyleyin bana hakkını helal etsin ve şehit düşüyor. Hadi. Sargı yerine tabii binlerce yaralı getiriliyor tedavi için. Yine en son bir yaralı getirildi, ağır bir yaralı. Daha hastane bahçesine girerken şehit düşüyor. Hemen üzerindeki eşyalar alınıyor. Az önce Halil'le konuşan komutana teslim ediliyor. O eşyaların arasında küçücük bir pusula komutanın dikkatini çekiyor. Açıyor pusulayı. Bakın ne yazıyor. Ben köylüm Halil'e bir mecit borç verdiydim. Ben taarruza kalkıyorum. Herhalde geri dönemem, şehit olurum. Halil de görüp beni borcunu ödeyemedi, ne olur? Halil'i bulun, söyleyin, ben ona hakkımı helal ediyorum Mustafa Onbaşı. Arkadaşlar işte bu yani. Bu Çanakkale Savaşlarını kazanan bu ruh işte. Efendim. Bu ruh. Değerli dostlar, 250 bin Mehmet'imiz tabi burada, biliyor, 253 bin Mehmet'imiz şehit oldu. Ama 253 bin Mehmet'imizin şehit olduğu topraklar da bize ne oldu? Vatan oldu. Vatan oldu. Bununla ilgili gerçekten çok duygulu olan bir dizeleri dile getireyim. Mehmet toprak oldu diyor. Yokluktu, yoksulluktu Anadolu. Bozkır'ın orta yerinde bir çocuk doğdu, adı Mehmet oldu. O şehit olduydu. Daha doğmadan yetim oldu. Anası kaptı Mehmet'i, koştu, tarlada ırgat oldu. Eski bir yorgana sardı Mehmet'i, toprağa koydu. Gün oldu meme emdi, karnı doydu, gözü doydu. Gün oldu aç kaldı, susuz kaldı. Gün oldu toprak onun yatağı oldu. Mehmet toprağın üstünde 40 günlük bebek oldu. Yağmur yıkadı yüzünü, ayaz kuruttu ellerini, güneş kararttı tenini. Mehmet'in aklı erer oldu, babasını sordu. Dedi anası şehit oldu. Gövdesini toprak yaptı, vatana kattı. Senin baban toprak oldu. Mehmet'in aklı ermedi. Babası nasıl toprak olurdu? Gün geldi, düşman Çanakkale'ye geldi, toprak dedi. Mehmet'in yaşı 17. Toprak benim babam dedi, vermem dedi. Mehmet, Mehmetçik oldu. Anası onu son kez doyurdu. Koştu Çanakkale'ye, Mustafa Kemal'in askeri oldu. Gün oldu karnı doydu, gözü doydu. Gün oldu aç kaldı, susuz kaldı. Gün oldu toprak onun yatağı oldu. Mehmet toprağın üstünde 40 günlük asker oldu.
Yağmur yıkadı yüzünü. Ayaz kuruttu ellerini, güneş kararttı tenini. Mehmet'in aklı erdi, hatırladı babasının gövdesini toprak yaptığını. Anladı babası nasıl toprak oldu. Mehmet, Mehmetçik oldu, çelik oldu, duvar oldu, Çanakkale geçilmez oldu. Ateş kustu düşman, mermi kustu, bomba kustu. Durdu Mehmet. Çöktü dizlerinin üstüne, kan vardı gözünün üstünde. Alnını toprağa koydu, toprak kan oldu. Yattı toprağın üstünde 40 günlükken yattığı gibi, tuttu toprağı 40 günlükken tuttuğu gibi Mehmet şehit oldu. Mehmet toprak oldu, toprağa renk oldu, bitki oldu, yaprak oldu, bayrağa kırmızı oldu. Gelin kızın halısına boya oldu, desen oldu, koyuna, kuzuya çimen oldu, yün oldu, iplik oldu, ustanın elinde çanak oldu, çömlek oldu. Aşığın dilinde türkü oldu. Çanakkale içinde vurdular beni. Çanakkale içinde vurdular beni. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Ölmeden mezara koydular beni. Of gençliğim eyvah. Aşığın dilinde türkü oldu. 253 bin Mehmet şehit oldu. 253 bin Mehmet toprak oldu. Toprak bize vatan oldu. Vatan Türkiye'miz oldu. Vatan Türkiye'miz oldu. Vatan Türkiye'miz oldu. Vatan Türkiye'miz oldu. Edirne'de bayrak bayrak çalkandım. Ardahan'da kılıçlara kalkandım. Erzincan'da yanardağdım, volkandım. Sevdan ile sarhoş oldum Türkiye'm. Aklım aldın, bir hoş oldum Türkiye'm. Erzurum'da dadaşın var, barın var. Erciyes'te bulut bulut karın var. Silifke'de portakalın, narın var. Sevdan ile sarhoş oldum Türkiye'm. Aklımı aldın, bir hoş oldum Türkiye'm. Selimiye, Dolmabahçe, Çanakkale Hisarlar. Bu ülkeye Türk mührünü basarlar. Kalaların destan destan susarlar. Sevdan ile sarhoş oldum Türkiye'm. Aklımı aldın, bir hoş oldum Türkiye'm.
Mekik mekik renk renk halı dokunur. Ispartalım saçına gül sokulur. Sana aşkım seni benden sakınır. Sevdan ile sarhoş oldum Türkiye'm. Aklım aldın bir hoş oldum Türkiye'm. Antalya'da duygularım çağlaşır. Manavgat'ta köpük köpük dağlaşır. Anamur'da Kıbrıs diye ağlaşır. Sevdan ile sarhoş oldum Türkiye'm. Aklım aldın bir hoş oldum Türkiye'm. Sevdan ile sarhoş oldum Türkiye'm. Aklım aldın bir hoş oldum Türkiye'm, Türkiye'm, Türkiye'm. Efendim. Değerli dostlar, bakın Çanakkale Savaşları'yla bağlantısı var mı yok mu? Eğer düşünürseniz bulacaksınız. İki şeyden sonra geçilmez de bitiriyorum. Biliyorum biraz fazlaca oldu galiba. Ama kalkan dostlarım da yok yani. Kalkan dostlarım da yok. Efendim. İki şeyle evet bir arkasından da bir finalle bitireceğiz inşallah. Evet. Yani bu iki şey Çanakkale Savaşı ile ilgisi var mı yok mu? Bir düşünün. Düşündüğünüz zaman bulacaksınız. İnsanı iki şey öldürürmüş. Birincisi sevmediği insanın silahından gelen mermi, ikincisi sevdiği insandan gelmeyen ilgi. Bakın, evet. İki şey. İki şey kalitesiz insanın özelliğidir. Neymiş? Şikayetçilik, dedikodu. Evet. İki şey çözümsüz görünen problemleri bile çözer. Neymiş? Bakış açısını değiştirmek, karşındakinin yerine kendini koyabilmek. İki şey yanlış yapmanı engeller. Hepimiz için geçerli. Şahıs ve olayları akıl ve kalp süzgecinden geçirmek, hak yememek. İki şey kişiyi gözden